Sevdadan da böyle aşk mı olur ya? Hala da terk edecek misin beni? Ayrılacak mısın benden? Arayacak mısın beni? Aramayacak mısın beni? Sanki 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları. Yapma Bilo yapma. Ağır ol ağır. Dedim ki niye? Sebep ne? Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim. Sizce maske takmayanlara ne ceza verin bile? Ee, i̇dam. Git. Demamu mal. Atatop mal. abrata mal. Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek? Aşkım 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 başlayacağım aşkınızı. Terk edecek misin ayrılacak mısın arayacak mısın aramayacak mısın 18 yaşında ergen Allah'ın cezaları. Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım. Biz yaparız hocam. Yaranamadık yavrum köpek. Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek? Aşkım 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 başlayacağım aşkınızı. Terk edecek misin ayrılacak mısın arayacak mısın aramayacak mısın? 18 yaşında ergen Allah'ın cezaları. Me, Yansın öleğine mağrur bir kere de gül ya ellerimi doldur Benim gözlerime kasvet hayalim olma indeleme ne olur Canım... Lan köpek, madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek? Bana, bana siktir git diyeceksen hemen oturmam bu kadar. Ya. Yeah. <laughs> so That was That was a Lan köpek, madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek? Alıyorum <laughs> şimdi senin günaydın mesajını atmadığını gördüm. Gene ağlayacağım. Niye bana günaydın mesajı atmıyorsun? Aşkım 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 başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin ayrılacak mısın arayacak mısın aramayacak mısın 18 yaşında ergen Allah'ın cezası. Lan köpek madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek? Eve hırsız girmemesi için bardak koyun diyorlardı. Bardak koymuş ya. Geliyor. Hazır mısınız? Gelmedi elimden Dökülemedi inan dilimden Susuyorsam Kimse yüzünü görmedi değil mi? Yok abi. Taktık maskeyi bindik motora Geliyor hazır mısınız? Gelmedi elimden Dökülemedi inan dilimden Susuyorsam bir bildiğimden Sevdiğim başlayacağım aşkınızı. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları. I get overwhelmed so easily, my anxiety creeps inside of me, makes it hard to breathe, what's come over me, feels like I'm somebody else. Aşkım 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 aşkım, başlayacağım aşkınızı. Terk edecek misin ayrılacak mısın Arayacak mısın aramayacak mısın 18 yaşında ergen Allah'ın cezaları Acaba bugün canlı ders var mı ya Neyse dur whatsapp grubuna bir sorayım Öğretmenim bugün canlı ders var mı Bir sesimi dinleyin bakalım Öğretmenim bugün canlı ders var mı Lan ben böyle atmamıştım Bak kızlara da söylüyorum evden kaçmayın. Vallahi bulduğum zaman çok kötü yapacağım bu sefer. Bu ara evden kaçmak falan yok yani. Artık aşk meşk işlerine de biraz e, ara vereceğiz. Anlatabiliyor muyum? Merve Yalçın'ı gerçekten seviyor musun? aşkım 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 başlayacağım aşkınızı terk edecek misin ayrılacak mısın arayacak mısın aramayacak mısın 18 yaşında ergen Allah'ın cezaları Lan köpek madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek Arkadaşlar Can hesabını benim telefonumda açık bırakmış. Salak can tü, tü tü. Çat kapı gel, çat kapı gel. Can seni Nihat Atipoğlu'na götürelim. Can, Nihat Atipoğlu'nu seviyoruz ama Can'ı da seviyoruz ama Nihat Atipoğlu'nun daha çok. Neresi burası? Arkadaşımın evi. Bir sene gelmeyecek. Bu evin iki anahtarı var. Biri sende biri bende kalsın. Niye bende? <laughs> 🎵🎵🎵 Anam Ya Osman burası çok güzel evet. İlk defa beni mi getirdin? Evet Yemin et Yemin yeah. edin Melih bak bak Melih Uçağın kalkıyor Melih Melih bak uçuyorsun Alo Ferdi Ne yapıyorsun lan Kardeşim öteki dünyaya bir gittim Geldim İyi fena değil tavsiye ediyorum Gel hazır mısınız Gelmedi elim Gülemedi, inan dilimden. Susuyorsam bir Gri sevenleri deli edecek fotoğraflar. Oh my god. Şu kedinin mükemmelliğine bakın. Gri bir kedi. Of şu arabanın harikalığına. Biri bundan bana alsın. Ya bu renk gri... Of vallahi delireceğim ya delirdim ya bu gri gül ne delirdim. Hep beni yala beni şap beni şüp beni manyak manyak şeyler <laughs> Ne gidiyorsun <laughs> gitti ha. Ha, ha devam ediyor. Güzel mi ya? <laughs> tam da öyle. <laughs> tam tam da Yapacak ya. var mı? Hadi. Ya Ferdi ne yapıyorsun lan? Kardeşim öteki dünyaya bir gittim, geldim. İyi e, fena değil. Tavsiye ediyorum.